Diğerlerine benzemeyen bir kriz. Diğer krizlere aşağı yukarı adapte oluyorduk bir hafta, on gün, bir ay içinde ama bunda krizin ne olduğunun tespitini yapamıyoruz henüz maalesef. Ne kadar süreceğini bilemiyoruz. Ekonomi biliyorsunuz, para çok ürkektir, çok korkaktır. Belirsiz ya da güvenli olmayan yerlerde durmaz. Bu dünyanın her yerine kaçar ve gider. Şimdi kötü olan bir belirsizlik dönemi yaşıyoruz. Bu ne getirecek? Bunu kimse bilmiyor. Bütün dünya bununla, bunu anlamaya çalışıyor. Avrupa bunu anlamaya çalışıyor. Amerika bunu anlamaya çalışıyor. Biz çok şükür e, hükümetimizin, devletimizin erken ve e, sert tedbirleriyle bu işi diğerlerinden daha kolay atlatacağımızı düşünüyoruz. Daha kolay geçireceğimizi düşünüyoruz. Yeni bir normal diye söylüyorlar. Yeni normal ismini Cumhurbaşkanımız öyle koydu. Yeni normalin ne olacağını bayramdan sonra birlikte göreceğiz. Kolay bir süreç olmayacak gibi ama ben doksan beşten bu yana, meclis başkanlığımdan bu yana söylediğim bir tek, inandığım ve söylediğim bir tek söz var. O da şu: biz birlikte olduğumuz her konuda ama her konuda başarılıyız. Her konuda başarılıyız. Yeter ki biz birlikte olalım. İşte onun gözünün üstünde kaşı var gibi küçük detaylarla uğraşmanın zamanı değil. Biz güçlü olmak zorundayız. Bu gücü birbirimizden almak durumundayız. Çünkü Amerikalı bize güç vermeyecek.
Evet.
Avrupalı bize güç vermeyecek. Dolayısıyla biz bunu kendimiz başarmak zorundayız. Ne kadar erken başarırsak o kadar huzurlu olacağız. O kadar daha çabuk mutlu olacağız inşallah. Bunu sağlayabilir miyiz? Bunu inanın sağlayabiliriz. Maraş'ta bunun hepsinin altyapısı var. Gıdamız var, meyvemiz var, sebzemiz var, sanayimiz var. Dediğim gibi bilinmeyen bir sistem yaşıyoruz. Ee, koordine edilmekte bazen aksaklıklar oluyor. Maraş'ın maskesi kendine yeter mi? Maraş'ın maskesi kendiyle beraber bütün çevre illerine yetecek kadar maskemiz üretiyoruz biz çünkü.
Üretenler de var.
Dolayısıyla biz kendimize yeteriz. Yeter ki biz birlik olalım. Birbirimize destek olalım. Ondan sonrası çok kolay. İnanın çok kolay olacak.